Hele Ramazan Usta yine vuruyor. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ramazan Usta sıvağa devam.
Bir de birinci odayı bitirmiş. Her oda red nişon gibi.
Hadi nişan mı? Evet Ramazan Usta. Vay saat.
Nişon gibi.
Evet Ramazan Usta. Ya Ramazan Usta.
Ha.
Te diyor siyah ya te siyah. Arkadaşlar bu da bizim Cengiz ustamız.
Hadi ameli me.
Evet. Ez xwe amele. Cengiz. Arkadaşlar bu Cengiz ustamız ismi Cengiz değil. İsmi Zeki maalesef. Bu gördüğünüz Ramazan Usta Cengiz ismi vermiş. <laughs> Tabii tabii. Evet arkadaşlar, bu da bizim bitmiş odamız. Güzel olmuş. Karanlık çıkmış artık. Güzel.
Tamam.
Evet. Cengiz Usta. Namı değer <laughs> çek.
Cengiz.
Cengiz. Öyle Cengiz Usta.
Abi.
Cengiz Usta.
Ha Johnny.
Bu iş nasıl, güzel mi? Beğendin mi işi?
Vallahi ben hayatımda memnun değilim.
Niye?
Hey. Hadi geleyim olsun.
Hey.